Türk Sırlarına tekrar hoş geldiniz. Türk televizyon dünyasından en yürekten, şaşırtıcı ve duygusal anlar için güvenilir kaynağınız. En sevdiğiniz yıldızların ardındaki gerçek hikayeleri, sevinçlerini, kalp kırıklıklarını ve aralarındaki her şeyi keşfetmeyi seviyorsanız, abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve bizi daha da fazla desteklemek için kanalımıza katılmayı unutmayın. Bugünün hikayesi bir drama sahnesi gibi gelişiyor, ancak bu sefer duygular fazlasıyla gerçekti. Kamera arkasında, gerilim ve fısıltılarla dolu bir sette. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş arasındaki bir kalp kırıklığı anı herkesi suskun bıraktı. O sabah gerçekten ne oldu? Ve tüm o sessizliğin ardında hala aşk var mı? Yapıma yakın kaynaklara göre, gün havada alışılmadık bir ağırlıkla başladı. Ekip üyeleri, uzun bir çekim günü bekleyerek erkenden geldiler. Ancak kurgu ile gerçeklik arasındaki çizginin belirsizleşeceği bir ana tanık olacaklarından habersizlerdi. Yağmur Yüksel sessizce geldi, yüzü solgun ve gözleri hafif şişmişti, bu ayrıntı gözden kaçmadı. Onu görenler, herkeste. Özellikle de rol arkadaşı ve söylentilere göre bir zamanlar kalbini çalan adam olan Barış Baktaş ile göz temasından kaçındığını söylüyor. İlk başta her şey yolunda görünüyordu. Kameralar çalışıyor, replikler kusursuz bir şekilde iletiliyor. Ve bir zamanlar onları Türkiye'nin en sevilen ekran çifti yapan kimya yüzeyin altında hala parıldıyordu. Ancak duygusal olarak yoğun bir sahne doruk noktasına ulaştığında Yağmur aniden yıkıldı. Gözlerinden yaşlar boşandı, sesi titredi ve kimse tepki vermeden fısıldadı. Bunu daha fazla yapamam. Böyle değil. Sonra senaryosunu bırakıp setten koşarak çıktı. O da dondu. Şaşkınlık dolu bir sessizlik havayı doldurdu. Barış, gözle görülür şekilde sarsılmış bir şekilde ona doğru birkaç adım attı ama yönetmenler hemen müdahale etti. Çekimler durdu. Daha sonra ekip üyelerinden biri Barış'ın koridorun sessizliğini yırtan sesini duyduğunu hatırladı. Yağmur, lütfen beni dinle. Seni asla incitmek istemedim. Ama çoktan gitmişti. Dakikalar sonra internet patladı. Yağmur'un arabası stüdyodan ayrıldığında isimlerinin yazılı olduğu hashtagler Türkiye genelinde trend olmuştu. Hayranlar sahne arkasında neler yaşanmış olabileceği hakkında spekülasyon yapmak için sosyal platformları doldurdu. Bazıları duygusal çöküşün o Sabah erken saatlerde yaşanan hararetli bir tartışmanın ardından yaşandığını iddia etti. İçeriden biri, çekimlerden önce özel olarak konuştular, diye açıkladı. Barış, hissettiği her şey gerçekken kamera karşısında rol yapmaya devam edemeyeceğini söyledi. Barış hiçbir şey söylemedi ve o sessizlik kırılma noktası oldu. Bu sessizlik, herhangi bir kelimenin yankılayabileceğinden daha yüksek sesle yankılandı. Saatler sonra, Barış stüdyodan yalnız çıkarken görüldü, ifadesi sessiz bir pişmanlıkla doluydu. Bir muhabir yanına geldiğinde, yalnızca tek bir gizemli ifade verdi. Bazen kalp senaryoyu veya kamerayı anlamaz.